En önemli tek bir cümle tavsiye edecek olsan ne tavsiye edersin Ali'ye, Cebrail'e?
Evlenmeyi.
Edemem artık. Üzgünüm onlar için.
Çok
Edemem artık.
Okey'den çoktan çıktı.
Ed- edemem yani.
Peki Cebrail.
Evet.
Ee, senin elinde sihirli değnek olsa araba yerine Gülsev'in hangi özelliğini değiştirirsin? Gerçi siz şimdi nişanlısınız.
Nişanlıyız, daha yolun başında o kadar şeyimiz yoktur ama tek şey yani biraz alışverişe çok fazla merakı var.
Öyle mi?
Yani potine çok fazla merakı var.
O standart donanımda var kızların.
Ama benimki belki sınırı değil yani.
Bunları biraz daha azaltabilseydim daha iyi olabilirdi.
Yani alır ama hesaplıdır benimki.
Biraz da kış, kıskançlığını. O da çok fazla.
Ama zamanla azalır değil mi?
Azalır mı Fuat?
Azalır mı?
Azalır mı?
<laughs> Evli olarak sizsiniz.
Bir şey söyleyeyim sana.
Evlenince nasıl olur?
Yani moralini sen bozar ama azalmaz.
Azalır mı, daha da mı çok çıkar? Daha da katlanır.
Nerede kaldın? Eve daha gelmedin. Neredesin? Aynı eve girdiğinde yaşayacağın sorunlar.
Bir de e, Ali de Cebrail de bizimle kampa gelemiyor aslında.
Ben gelirim ya.
Gelir misin gerçekten?
Gelirim.
Gelir abi ya ona bir şekilde bir şekilde ayarlarım abi.
Cebrail gelir misin?
Yani şimdi her türlü yani akşamına küs uyuruk. Onu biliyorum yani. <laughs> Çünkü normalde benim hani arkadaşlarımla da bazen akşamlara hani oturmaya falan gittiğimizde genelde o akşam garanti hani bir küslük var. Ondan sonra ertesi gün böyle bir hafta boyunca benden böyle bir yemeğe çıkartmadır şeydir.
Uyuyacak ben uyurum normalde öyle olduğunda.
Ancak gönlünü aldıktan sonra toparlanabiliyor. Yani bir gece bana bir haftaya mal oluyor. Geri eski haline dönebilmesi için.
Vallahi dediğim Allah yardımcınız olsun.
İlker Bey herhalde biz seninle gidecek kampa ikimiz.
Galiba öyle gözüküyor.
Öyle gözüküyor değil.
Öyle gözüküyor. Bugün bizim için değişik. Bakınız e, bunlar da Kıbrıs plakaları. Normalde e, üç rakam oluyor.
Evet, evet üç rakam.
Evet, üç ay.
Efendime söyleyeyim.
Bir de mesela Ç olmuyor.
E, Ç yok ama işte e, Çisem'le Ali olunca
Evet. Ya isim, evet.
Oluyor.
isme uydurmak için
Evet.
Bizim belki geç olmuş.
böyle bir e, plakalar yapmış olduk.
Gece.
Geldik en romantik bölüme.
Ha.
Çok merak ediyorum bu dört Kıbrıslı
Aha, akrostiş.
Aha.
şair acaba nasıl bir şiir yazacak eşlerine?
Aha.
İsterse çok güzel.
Akrostiş, yani şiirin
Ay,
Ne yapacağım oğlum?
dizelerinin baş harfleri yukarıdan aşağı eşinizin adı olacak.
İsmini.
Çalışmadık da evde.
Çalışsan ne olacak zaten? <laughs> İçten gelecek o, içten.
Kesin böyle bir, bir cümlesi bize böyle bir iğneleme laf bir şeydir ha.
Kesinlikle.
Kesin.
Kesin kesin hep aşk dolu sözcük bekleme bence.
Oğlum bana evli, evlilik teklif etmedi, yok akrostiş yazacak.
evet, bitti.
İlker abi, ben bunu alabilirim, eve asarım.
Bunu <laughs> evet
Elbette.
Teşekkür ederim.
hocam.
Sizin o.
Yazdın.
Çok
Evet efendim. <clears throat> Kıbrıslı şairlerimizden dört adet romantik şiir. İlk şiirimiz Aşık Ali'den geliyor. Sen. Çilek bahçesi gibi gönlü.
Vay kuzum vay.
İçinde kayboldum. Sesine aldırmadan peşinden koştum. En sonunda baktım ki mahvoldum.
Mahvoldum.
Bu çok iyi ha. Gerçekten çok iyi ha.
O romantik başlayacak, sonunu bağlayacak.
O tam, tam ters köşe oldu böyle, tam ters köşe.
Yemezler Ali. Yemezler canım.
İkinci şiirimiz Aşık Cem'den geliyor. Sündüz. Görmek istiyorum hep beraber. Aşık Cem'den geliyor. Sündüzüm, canım meleğim. Üşüdüğünde üstünü örteceğim. Neden diye sorarsan deva olsun diyeceğim. Üzülme sevdiceğim, seni ölünceye dek seveceğim.
Vay. Bunu sana çok kullanacağız sana içeride.
Ya! Aşık Fuat'tan geliyor.
Evet Fuat.
Gamze. Gördüğüm an anladım seni. Meğer ne çok sevmişim. Zaman evet çok hızlı ama ebediyen beraberiz.
Aşık Fuat. Aşık Fuat.
Aşık Fuat.
Ve Aşık Cebrail'den geliyor. Güzel.
Sen buna uzun uzun da yazdın ha.
Yok, e, adını şeyine göre yazıyor.
Gözleri ela. Üzme beni tatlı bela. Leylekler mi getirecek seni bana? Seviyorum seni. Erken değil mi bu veda?
Vay. Vay.
Veda masajı o bir tek B O oydu.
E, iyidirler. Neyse idare eder.
Güzel yazdı.
Peki Ali bir hayvan olsaydı hangi hayvan olurdu?
Kesin öküz değil.
Bilemedim.
Ben söyleyeyim.
<laughs>
Hep sen için söyle.
Sen söyle Bulli'yi.
Arı.
Arı.
Ama hangi arı?
<laughs> Bak.
Arı.
E, üç, üç çeşit arı var. Hangisi?
Arılar da iyi biliyorsun ha.
Hangi arı?
Sarı arı.
Sarı arı.
Sarı arı olmaz, bal arısı olması lazım.
Kabul de.
Ya arı konusunda da anlaşamadık ya. <laughs> Yani hayat bizi buraya getirdi ya vallahi ya. Ee, Gamze, Fuat bir hayvan olsa
Bodoslama, dümdüz.
Çok e, güçlü bir hayvan ismi söyledi.
Çok merak ettim ne dediğini.
Çok güçlü, değil mi?
Abi zaten bilirim öyle söyler. Evde de öyle söyler.
Öyle mi?
Evet.
Siz nasıl hitap ediyorsunuz ki birbirinize?
Mik mik.
Şimdi duruma göre değişir.
Sinirliyse.
Böyle gönlümü hoş tuttuğunda aman canım derim, gel gel öpeceğim seni ama bu priz konusu girince işin içine, bu yere basma etme, yok havada dur yere değme etme, prize dokunma. E gelir bana bir başlayayım da susmayayım.
Mik mik derik işte.
Mik mik mi?
Mik mik.
İşte arada bir böyle mik mik yaparım kendime.
<laughs> Evet.
Salakça bir şey. Şu anda kendimi çok salak hissettim.
Estağfurullah. Ya beni hiç izlemedin mi ayol? <laughs>
Mesela siz işte hop yapardınız, ben de mik mik yaparım.
Süpermiş.
Çok iyi.
Peki Cebrail bir hayvan olsaydı?
Koala.
Çünkü
Her yerde uyuyabilir yani.
koala. Çok mu uyuyorsun?
E, uykuyu severim biraz.
Bir kişi daha var öyle. Boş bulduğu yerde uyur.
Yok kardeşim, yatakta uyurum. O her, ya her yerde uyurum.
Ali de Ali de öyle.
Ne?
Sen de koalasın.
Öyle mi? Ben beklerdim.
Öyle miymiş? <laughs>
Ben beklerdim.
Aman efendim teveccühünüz öyle miymiş? <laughs> Pekala.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.